Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yirmi bir Ekim tarihli yatırım fonları raporumuzu inceleyeceğiz. Geçtiğimiz haftanın önemli olaylarıyla başlayalım. Geçtiğimiz hafta T C M B'den faiz kararını takip ettik. Faizler üst üste yedinci toplantıda da sabit bırakıldı. T C M B metin açıklamasında Eylül ayında enflasyonun ana eğiliminin bir miktar yükseldiğine ve enflasyondaki belirsizliğinin arttığına işaret etti. Bununla beraber BIST yüz pozitif devam ettiği haftayı Cuma kapanışa doğru gelen satışlarla negatife çevirdi. Haftalık kayıp yüzde sıfır nokta doksan üç oldu. Jeopolitik taraftaki gelişmelerin sürmesiyle altın ve gümüşte önemli kazançlar gördük. Altın haftayı yüzde iki nokta kırk iki, gümüş de yüzde altı nokta seksen dokuz kazançla tamamladı. İsrail'in İran'ın petrol tesislerini vurmayacağı haberleriyle petrol geri çekilerek yüzde yedi nokta otuz kayıpla haftayı tamamladı. Yurt dışında da bilanço etkisi ve A B D başkanlık seçimlerinden Trump'ın favori görünmesiyle hem endekslerde hem de Bitcoin'de kazançlar görüldü. Geçtiğimiz haftanın özeti böyleydi. Raporumuza ve fonlarımıza geri dönelim. Y Z G, I O G ve G G K gibi emtia ürünlerini içeren fonlar haftanın en çok kazandıran fonları oldular. A S, Y C P, D D A ise en çok kaybettiren fonlarda dikkat çektiler. Haftanın lider fonu demin de bahsettiğim gibi Yapı Kredi Portföy'ün Gümüş Fon Sepeti fonu oldu. Kodu Y Z G. Fonun detaylarını ekranda görebilirsiniz. Geçtiğimiz haftanın en çok kazandıran fon grubu kıymetli madenler ve emtia fonları olurken en çok kaybettiren fon grubu da hisse senedi fonları oldu. Haftalık bazda yatırımcı sayısı en çok artan fon Garanti Portföy'ün birinci para piyasası fonu olurken yatırım sayısı en çok azalan fon Yapı Kredi Portföy'ün yay fonu oldu. Geçtiğimiz hafta en çok para girişi I O O fonunda, para çıkışı da I J V fonunda gerçekleşti. Buradan I V F fonu diyelim. I V F fonumuzun haftalık performansını inceleyelim. İstanbul Portföy Katılım Hisse Senedi fonumuz geçen hafta yüzde bir nokta otuz altı, katılım elli endeksi de yüzde sıfır nokta on üç yükseldi. Böylece I V F geçtiğimiz hafta katılım elli endeksine göre yüzde bir nokta yirmi üç pozitif ayrıştı. Aynı zamanda I V F fonunun yılbaşından beri getirisi yüzde yirmi dokuz nokta yirmi dört, katılım elli endeksinin de yüzde on nokta doksan oldu. Böylece I V F fonu yılbaşından beri katılım elli endeksine göre yüzde on sekiz nokta otuz dört pozitif ayrıştı. Ek olarak I V F fonunun otuz bir Ekim iki bin yirmi dört tarihine kadar stopaj avantajı bulunuyor. Haftalık veri takvimine bakalım. Takvimde Perşembe günü A B D'den gelecek P M I verileri önemli olacak. Onun dışında kritik bir veri akışı bulunmuyor. Evet, böylece raporumuzu anlatmış olduk. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.